Merhaba arkadaşlar, Şöhret Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tandır tadında sulu sulu ve lokum gibi bir tavuk baget yapacağız. Öncelikle işleme bagetlerin derisini almakla başlıyoruz. Deriyi isterseniz almaya da bilirsiniz. Ancak benim çok hoşuma gitmediğinden alıyorum. Bagetlerimiz hazır. Elimde kök kanatlar da vardı. Bunları da bu yemeğimde değerlendireceğim. Bagetlere rastgele kesikler atıyoruz. Sosu daha iyi içine çeker ve çok daha lezzetli olur.
Tavuklarımız hazır. Şimdi sos aşamasına geçiyoruz. Sosta kullanacaklarımız isteğe bağlıdır. Bu baharatlar damak zevkinizle alakalıdır. Benim damak zevkime en uygun olanları kullanıyorum ben. Benim tavsiyem tavuk sosunda mutlaka soğan rendesi kullanın. Tavuğun istenmeyen kokusunu alıyor ve muhteşem bir lezzet katıyor. Sos içeriğimizde 2 çay kaşığı toz biber, 2 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı kajun baharatı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı granül sarımsak, 2 çay kaşığı tuz, orta boy soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da yoğurt kullanıyoruz. Tüm malzemeleri derin bir kapta iyice karıştırıyoruz. Ardından tavuklarımızı sosa ekliyoruz.
Tavukların her yerine sosun gelmesine dikkat ediyoruz. En az 2 saat dolapta bekletiyoruz. Vaktiniz varsa bir gece bekletirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Bir tane büyük boy soğanı doğruyoruz.
Düdüklü tencerenin zeminine eşit olarak bu soğanları yayıyoruz. Tavukları soğanların üzerine ekliyoruz. Ortalama 40 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Bunlardan başka hiçbir şey tencereye eklemeyeceğiz. Soğan, tavuk ve tencereyi kapatıyoruz. Altı yanar mı diye endişe etmeyin. Soğanlar bu yanma olayını engelleyecektir. Bu şekilde gönül rahatlığıyla pişirebilirsiniz. Tavuklarımız muhteşem bir şekilde pişti. Tencereden çıkartırken dahi neredeyse dağılacaklardı. Sulu sulu, lokum gibi tandır tadında muhteşem bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Sizler için ufak bir doku testi de yapmak istedim. Görüyorsunuz, çok kolay parçalanıyor. Ve dikkat ederseniz içi ne kadar sulu ve iyi pişmiş. Videolarımızın devamı için kanalımızı takip ederseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun.